Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker, Birleşik Arap Emirlikleri'nde en zor dönemini yaşıyor. Peker'in son dönemde Taşkesenlioğlu ailesi, borsa yolsuzlukları hakkında Beştepe'ye kadar uzanan ifşaları ortalığı karıştırmıştı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bunun üzerine Peker'in üzerinde baskıyı arttırdığı biliniyor. İsmail Saymaz, Peker'in bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaptığı gizli görüşmeyi ilk kez açıkladı. Tüm bu gelişmeleri ve Peker cephesindeki durumu haberimizde, videomuzda bulabilirsiniz. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Son olarak Peker'in basın danışmanı olarak bilinen ve gazetecilerle arasında adeta köprü vazifesi gören Ahmet Emre Olur, Arnavutluk'tan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmesiyle başlayan süreçte operasyonla gözaltına alınmıştı. 4 gün sonra oturum işlemlerini tamamlamak gerekçesiyle devlet dairesine çağrılan Olur, sınır dışı edilerek Sırbistan aktarmalı uçakla Arnavutluğa yollanmıştı. Aynı gün Türkiye'ye iade edilmek üzere uçağa bindirilen Olur'un Arnavutluk vatandaşlığı bulunduğu ortaya çıkınca uçaktan indirilerek havalimanı karakoluna götürülmüştü. Olur'un Türkiye'ye gönderilmesinin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kurallarına aykırı olduğu öne sürülmüştü. Tüm bu gelişmelere Peker'in yaklaşımı ise kendisine yönelik bir mesaj olduğu yönünde oldu. İsmail Saymaz, Sedat Peker cephesindeki son gelişmeleri aktararak Peker'in artık uzun bir sessizliğe gömüleceğini söyleyerek şunları ifade etti. Sedat Peker için Birleşik Arap Emirlikleri'nde hava pek iyi değil. Bir kaynaktan öğrendiğim kadarıyla kendisi bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nde resmi ofise davet edilmiş ve kendisine sosyal medya hesabında bir beğeni bile yapması halinde durumunun iyi olmayacağı ifade edilmiş. Üzerinde baskının arttığını anlıyoruz. Ersan Barkın bana Sedat Peker'in bu durumu, yani Emre Olur'un operasyonla gözaltına alınmasını fiilen üzerine alındığını, kendisine yönelik mesaj olarak kabul ettiğini söylemiş ve bu yapılanı da sessiz ol yoksa seni de sınır dışı ederiz uyarısı olarak kabul ediliyor. Nitekim bugün görüşmeye çağrılmış olması ve uyarılması onun açısından da herhalde Birleşik Arap Emirlikleri'nde kendisini zor günlerin beklediğini gösteriyor. O da Emre Olur'la benzer bir süreci yaşayabilir diye öngörüyorum. Anlaşılıyor ki bundan sonra Sedat Peker sosyal medya paylaşımı da yapamayacak. Emre Olur sadece basın danışmanı değil, sosyal medya hesaplarını da kullanan kişiydi. Sedat Peker paylaşımlarını ne Sedat Peker hesabı üzerinden ne de Emre Olur hesabı üzerinden yapamayacağı gibi herhangi bir hesabı da kullanamayacak gibi görünüyor. Bütünüyle sessizliğe gömülmesi anlamına geliyor bu durum. Ancak avukatı yardımıyla hukuki bir talebi onu aktarabilir. Temas kurabildiği gazeteciler varsa ona ulaşabilir. Kamuoyuna ulaşabilmesi Ben artık ihtimal dahilinde görmüyorum. Sedat Peker belki ülke değiştirebilir. Pasaportu iptal edildi diye biliyorum. Ülke değişimi zor görünüyor. Uzun bir süre suskunluğa gömülecek. T24 yazarı Tolga Şardan da yaşananlarla ilgili olarak bazı iddiaları köşesine taşıdı. Şardan, Peker'in kendisine yönelik diplomatik girişimlerden haberdar olduğunu, yakın zamanda yaşanması olası yeni süreçte elindeki görüntü, kayıt, bilgi ve belgelerin bir kopyasını Olur'a teslim etmeyi planladığını yazdı. Birleşik Arap Emirlikleri yönetiminin Olur'a yönelik sınır dışı işleminin planı bozmuş olabileceğini dile getiren Şardan şöyle devam etti. Emre Olur'da söz konusu arşiv var mı? Bu da henüz bilinmiyor maalesef. Dediğim gibi sıkça konuşulan iddia bu. Tolga Şardan ayrıca özellikle muhalif medyadan kimi gazetecilerin Olur'la temasta olduğunun bilindiğini belirterek Olur'un suç örgütü üyeliğinden adli işlem görmesi belki ileri bir yorum olacak. Bazı gazetecilerin savcılıkça ifadelerinin alınmasının önünü açabilir. Bu durum elbette savcılığın tutumuyla belli olacak dedi. Tolga Şardan'ın aktardığına göre Emre Olur'un Türk Ceza Kanunu'nun hangi maddesi hükmü gereğinde soruşturmaya alınacağı konusunda savcılıkla emniyet arasında görüş ayrılığı var. Soruşturmayı yürüten savcılık Olur'un organize suç örgütlerine yönelik hükümlerini içeren Türk Ceza Kanunu'nun 220. maddesinin 7. fıkrası gereğince işlem yapılması görüşünde. Emniyet ise aynı maddenin 2. ve 3. fıkralarına göre adli soruşturma yürütülmesinde ısrarcı. Yasaya bakıldığında emniyetin beklentisini oluşturan hükümler şöyle. 2. Suç işlemek amacıyla kurulmuş olan örgüte üye olanlar 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. 3. Örgütün silahlı olması halinde yukarıdaki fıkralara göre verilecek ceza 4'te 1 oranında yarısına kadar arttırılabilir. Savcılığın üzerinde durduğu hükümse şöyle. 7. Örgüt içindeki hiyerarşik yapıya dahil olmamakla birlikte örgüte bilerek ve isteyerek yardım eden kişi örgüt üyesi olarak cezalandırılır. Örgüt üyeliğinden dolayı verilecek ceza yapılan yardımın niteliğine göre 3'te 1'ine kadar indirilebilir şeklinde. Gazeteci Ali Tarakçı da Emre Olur'la ilgili çarpıcı iki gelişmeyi açıkladı. Emre Olur'la görüşen Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın'la yaptığı konuşmayı aktaran Tarakçı, kamuoyunda bilinen bazı bilgilerin doğru zannedildiğini ancak yanlış olduğunu söyledi. Emre Olur'un ilk olarak Dubai'li yetkililer tarafından otelde gözaltına alındığını ifade eden Tarakçı, Emre Olur otelde kahvaltı esnasında gözaltına alınıyor. Yanında bir arkadaşı da olan Emre Olur valizini alıp telefonlarını yanındaki arkadaşına veriyor. Yanında 3050 euro parası olan Emre Olur, Dubai'ye Sedat Peker'in bilgisi dahilinde geliyor ve her iki isim de iade benzeri bir sürecin gerçekleşmeyeceğini düşünüyor. Bu operasyonu pek çok gazeteciye belirttiği gibi Sedat Peker'e verilen bir mesaj olduğunu ifade eden Barkın'ın görüşlerini aktaran Tarakçı, Tiran'dan ayrılığıyla ilgili dikkat çeken bir iddiayı da öne sürdü. Tiran'dan ayrılığı konusunda nedenlerin sorulması üzerine Avukat Barkın, Emre Olur'un ilk cevabının halt ettiğim olduğunu söyleyerek Olur'un aslında beni Balkanlarda ve kaldığım yerde hiç kimse bulamaz ve alamazdı dediğini açıkladı. Ayrıca geçtiğimiz hafta yaşanan saldırılar sonrası Peker cephesine düzenlenen suikast girişimlerinin de hızlandığı ifade ediliyor. Erk Acarer, Peker'in başına konan ödülün 25 milyon dolara çıkarıldığının altını çizerek süreci şöyle aktarmıştı. Sedat Peker'in Beykoz'daki evine silahlı saldırıda görevli olan Yılmaz Günay'a 3 kurşun isabet ediyor. Edindiğim bilgiye göre Peker'e suikasta önce 5 milyon dolarlı ihale veriliyor. Ancak bu başarılı olamıyor. İhalenin önerildiği bazı mafya grupları da bunu kabul etmiyor. Bu nedenle fiyat 25 milyon dolara çıkarılıyor ve iş ihale usulüne değil açık pazara döndürülüyor. Yani hangi grup vurursa vursun 25 milyon doları alacak. Dünyada ve uluslararası pazarda uzun yıllardır uygulanmayan bir yöntem bu. Son örneklerinden biri İran tarafından Salman Rüşdi'ye karşı organize edilmek istenmişti. Tüm bunlardan Peker'in iktidarda nasıl bir deprem yarattığını özellikle son anlattıklarından sonra telaşın boyutlarını gösteriyor. Kıymetli Kozmik Oda takipçileri, tüm bu gelişmelerin ışığında Peker'den gelen yeni bilgilerin kim tarafından sağlanacağı merak konusu. Peker uzun bir sessizlik dönemine girerse bu zamana kadar verdiği bilgilerin kim tarafından sorgulanacağı ve gazetecilerin fikri takip yapıp yapmayacağı da bekleniyor. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.